Takımı, Dark Legion takımı, Sofis takımı, RAK'ler aramızda, Warsong takımı ve Bitcoin takımı var. Son günlerde onlar da çok çalışıyorlar. Bu yolda onları da daha iyi yerlerde göreceğiz sanırım. Ve Royce takımı aramızda. Royce'lar ve evet, alan bir alan daha attı. Şu an Yasna bölgesinde ciddi kayıplar yaşanacağını tahmin ediyorum. Bu bölgede toplam 1, 2, 3, 4, 5 takım, 6 takımımız var hatta. Çomolokko Hamsici'yi bitirdi. Red Case'ten Korox Nihat'ı bombayla düşürdü şu an. BTC Jumper. BTC'lerde de toplam 4 kill var. Haritada şu an en iyi konumda olan takımlardan bir tanesi. Forap'ları görüyoruz. Ve Yasna bölgesinden çıkması gereken 4 tane takım var. Morde nakladı rakibine. Royce Pezze'leri Rabbit şu an yerde. Buradan çıkarken ciddi kan kaybedecek buradaki takımlar. Arkalarında da takım var. Arkalarında da takım var. Çomolokko Dark Japon'u naklamayı başardı. Kendisi de şu an ateş altında. BTC Morte tarafından naklanıyor. Evet, alana düşeceksin derken Goff takımını burada kaybediyoruz. Enjoy alana girebilecek mi derken girdi. Şu an en avantajlı takım BTC takımı gibi görünüyor.
Ve RGN'ler var burada. Zeysi, Enjoy, Son HP, Roy Special'i alanda yerini almış durumda. Açısı da şu an çok rahat ama tek başına olması çok büyük bir dezavantaj. Rakibi tarafından çok kolay bir şekilde fark edilirse naklanabilir. Serhafiye BTC'lerin toplam leşleri 8. Çok iyi bir rakam. Çok iyi bir leş sayısı. Bir bomba denemesi görüyoruz şu an Serafiye'den. RGN'lerin doğrudan üstüne doğru fırlattı. Evet, iki bomba da şu an başarısız. Bu arada Enjoy Special'i naklayıp bitirmeyi başarıyor. Royce'lar dördüncü olarak karşılaşmaya veda diyorlar. Son HP şu an alana doğru gidiyor. Son HP Serarfiye'yi naklayıp düşürdü. Evet. ZC şu an fark etti. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten alanın son iki alan geliyorum dedi. Ve son iki alanda çok güzel bir yer tuttular. BTC takımını bu yönde tebrik ediyorum. İyi konum tuttular. Açıları da çok iyiydi. Rakibinin üstüne oynamadılar. İlk başta beklediler. Sayı azaldıktan sonra alabilecekleri kadar sayıyı da aldılar. Ve ilk karşılaşmada birinci olmayı başardılar. Tebrik ediyorum. Yeni bir takım. Helal olsun diyorum. Ve Red Case'leri görüyoruz. İkinci sıralama.